Merhaba, namaste. Bugün Rus Çingene Tarotu destesinin altı numaralı resmi olan elma hakkında konuşacağız. E, vadesi bugünlerde, bu sıralarda yaşayacağımız küçük bir karşılaşma, çok da majör olmayan ufak tefek bir olayla ilgili bize bilgi getiren bir resim. E, şimdi resmi A konumunda görürsek bu hoş bir olay anlamına geliyor. Yani oku aşağı doğru görürsek, resmi çevirip oku sağ yönlü görürsek, bu beklenmedik hoş bir olay yaşayacağımız ya da ufak bir hediye alacağımız anlamına geliyor. Ok sol tarafa bakarsa tatsız bir buluşma ya da tatsız bir karşılaşma veya ufak bir ağız dalaşı yaşayabileceğimizi bize duyuruyor. Resim ters gelirse, yani ok yukarı doğru bakıyor olursa da yakın gelecekte tatsız bir olay yaşayacağımızı bize söylüyor. Şimdi resmin genel anlamına bakacak olursak bana çocukluğumu hatırlatıyor biraz. Eğirdir'de büyüdüm ben. İlkokula Eğirdir'de gittim. Eğirdir'in de elması çok meşhurdur arkadaşlar. Eminim duymuşsunuzdur. Elma bahçesi olan arkadaşlarımız o bağ bozumu zamanlarında, hasat zamanlarında öğretmenimize elma getirirlerdi. Öğretmenimiz de çok mutlu olurdu. Mesela çok küçük bir olay, öğrencinin öğretmenine elma getirmesi ama öğretmenimizi sevindiren bir şey olurdu. Hatta bazen sınıfa da getirirlerdi. Yani bize, bizlere de dağıtırlardı elma. Elmanın böyle hoş bir yeri var benim anılarımda. Bence benim fikrime göre Rus Çingene Tarotu'nda çok da hak ettiği yeri bulamamış bir sembol. Elma aslında çok önemli, değil mi? Çünkü elmanın böyle anagramına bakarsanız, yani harflerin yerlerini değiştirirseniz elma aleme döner. Elma meale döner, değil mi? E, o Pamuk Prenses miydi? Cadı e, zehirli bir elma verir prensese. Hani masallarımıza kadar birçok yerde de kullanılmıştır. Ciddi bir semboldür, güçlü bir semboldür aslında elma. E, hatta böyle Apple diye de bir marka var, değil mi? Oradan ilham alarak koymuşlar, koymuş olmalılar adını diye düşünüyorum. Ama burada dediğim gibi daha minör, daha ufak tefek bizi mutlu edecek ya da ufak tefek canımızı sıkacak bir şeyle ilgili haber getiren bir resim. Şimdi açıklayalım. Yani resmi düz görüyorsak, A konumunda görüyorsak bu hoş bir olay yaşayacağımız anlamına geliyor. Arkadaşlarımızla öğle yemeğine çıkabiliriz. Bir partiye ya da küçük bir resepsiyona davet edilmiş olabiliriz. Kendimizi rahat, keyifli, mutlu hissedeceğimiz bir zaman dilimine işaret ediyor. Eğer böyle bir durum söz konusu değilse, gündeminizde yoksa kendi kendinizle iyi, iyi vakit geçirmeye davet ediyor sizi. İşte müzik dinlemek, resim yapmak, ılık bir duş almak, kendinize nefis bir akşam yemeği hazırlamak belki.
E, bunları yapabilirsiniz diyor. Yani bunları yapın diyor hatta. Bunlar için harika bir gün olabilir. Bunu söylüyor size. Şimdi B konumunda görüyorsak resmi, e, o zaman bu beklenmedik hoş bir olay yaşayacağız ya da küçük bir hediye alacağız demek. Bu beklenmedik hoş olay ne olabilir? E, mesela gitmek istediğiniz konserin biletleri tükenmiştir ve hiç ummadığınız bir arkadaşınız o konser biletleriyle e, size davette bulunur. Hadi bu konsere gidelim diye. E, ya da başka ne olabilir? Bir tiyatro bileti olabilir. Uzun zamandır görmediğiniz bir arkadaşınız sizi arayıp e, yemeğe davet edebilir. Ya da küçük bir hediye alabilirsiniz ama hediye deyince böyle hemen tek taş pırlanta gelmesin aklınıza. Bir çocuğun hazırladığı ufak bir doğum günü kartı, yaptığı minik bir resim de olabilir bu. Hani resim bu pozisyondayken biraz da bize şunu hatırlatır. Beklentilerimizi çok büyük tutmazsak eğer e, mutlu olmamız mümkün. Ama çok büyük şeyler beklersek o zaman hayal kırıklığına uğrarız. Rusların bununla ilgili de bir atasözü var. E, küçük bir balığa sahip olmak büyük bir hamam böceğine sahip olmaktan daha iyidir diyorlar. Başka bir deyişle beklentilerimizi büyük tutup büyük mutsuzluklar yaşamak yerine küçük şeylerle mutlu olmak daha iyidir diye de bir vurgu yapılıyor. Hani Ruslar böyle bakıyorlar olaya. Şimdi ok sola bakıyorsa eğer tatsız bir buluşma ya da tatsız bir karşılaşmanın haberini veriyor bize. Bir satış görevlisiyle ufak bir ağız dalaşı yaşayacak olabilirsiniz. Komşularınızla gergin ilişkiler içinde olabilirsiniz. Eski sevgilinizle üzücü bir karşılaşma yaşayacak olabilirsiniz. Bazen insanlar kendi sorunlarına o kadar kapılır ve o kadar meşgul olurlar ki kendi yıpratıcı yanlarını sergilerler. Şimdi burada da böyle çok tatlı bir hikaye geliyor aklıma. Bir arkadaşım var ve inanılmaz yaramaz da bir oğlu var. Hani sicili çok kabarık çocuğun. Her gün başka bir vukuatla geliyor eve. Bir gün de eve gelmiş böyle şey, yüzü şiş, kocaman olmuş yüzü. Ee, annesi demiş ki oğlum demiş gene ne yaptın yani? Ne yaptın da bu yüzün bu hale geldi? Bizim oğlan da demiş ki anne demiş gerçekten bu sefer bir şey yapmadım. Biz sınıfta oturuyorduk, eşek arısı geldi, soktu gitti. <laughs> Şimdi e, benim çok sevdiğim bir hikaye bu. Bazen biz yetişkinler için de hayatın içinde böyle olmuyor mu? Yani gerçekten hiç kimseye hiçbir şey yapmıyoruz. Yani böyle oturuyor oluyorum, böyle duruyor oluyorum ya da kendi işimi yapıyor oluyorum. Biri geliyor, bir şey söylüyor, canımı sıkıyor ve gidiyor. Hani ne farkı var şimdi? Hani eşek arısı geldi, soktu gitti. Aynı bunun gibi bir şey yani. Hani C konumunda gördüğünüzde, yani ok sola bakarken gördüğünüzde elma resmini böyle bir şey de yaşayacak olabilirsiniz. Yani konu siz değilsinizdir, ana fikir siz değilsinizdir. O insan saldıracak bir yer arıyordur ve o anda karşısına siz çıkmışsınızdır. Ee, işte resmi bu konumda gördüğümüzde şunu kendimize hatırlat-, hatırlatmalıyız. Bu benimle ilgili değil ve kafama takmamalıyım. Çünkü bazen şu da oluyor arkadaşlar. Mesela uyanık geçirdiğimiz zaman on beş on altı saat gibi değil mi? Aşağı yukarı. Orada yaşadığım bir dakikalık küçücük bir olay benim bütün günümü mahvetmeye yetiyor bazen. Yani buna izin vermemek gerek. O, o çürük elma yani çürük bir tane elma, onu kasanın dışına ayrı bir yere koymayı kendimize öğretmemiz gerekiyor. C konumunda gelen resmin bize söylediği şey bu. Şimdi resmi D konumunda görüyorsak, yani resim ters geldiyse, ok yukarı doğruysa yakın gelecekte tatsız bir olay yaşayacağımızı bize duyuruyor. Bu bir satış elemanı olabilir, komşunuz olabilir, eski sevgiliniz olabilir, gerçek bir tartışmaya atıfta bulunuyor olabilir resim. Şimdi dün, dündü galiba, evet dün yolda yürüyorum, kaldırımda yürüyorum. Önümde de bir anne ve kızı yürüyorlar. Yani on beş on altı yaşlarında genç bir kız. Ben dikkat etmedim, yani kızın ne giydiğine de dikkat etmemiştim. Bu olaydan sonra fark ettim. Karşıdan da genç bir delikanlı geliyor. Yani yürüyoruz yolda. Bir anda annenin feryadıyla, bağırmasıyla, hakaret etmesiyle böyle irkildim ve kendime geldim. O genç delikanlı gözleriyle kızı taciz etmiş. Kızın annesi de olaya müdahale ediyor. Sen diyor benim kızıma böyle bakamazsın, böyle yapamazsın vesaire gibi. Bayağı böyle bir e, arbede çıktı. Bizler olaya müdahale ettik. Hani polis gelmeden e, hani bir şekilde tatlıya bağlandı ama herkesin tüyleri diken diken oldu. Yani yaşanan şey son derece tatsızdı e, ve o gün de elma resmini ters konumda görmüştüm. E, yani her zaman sizinle ilgili olmayabilir ama sizin de tanık olacağınız bir şey yaşayacak da olabilirsiniz. Elma resmi böyle. E, elma, elma güzel bir şey değil mi? Tatlı elmaları çok severim. Ekşi elmaları pek sevmiyorum ama e, o elma, elma gibi bir gün olsun mu bugün? E, sürpriz, sürprizlerle dolu, e, hoş karşılaşmalar yaşadığımız, tadına doyamadığımız müthiş bir gün olsun dilerim. Sevgiyle efendim. Namaste.